Bu taklitlere.
Buyurun.
Şimdi taklitlerin peşine düşüyor musunuz?
Evet. Şimdi e, <laughs> evet, çakma.
Çakmalar, çakma diye.
E, bununla ilgili yüzün üzerinde marka benim müşterim. Bunlardan Adidas, Nike da e, dahil.
O
Bunların tabii ki Çin'deki üretilen, imal edilen, saklanan, depolanan yerlerini tespit ediyoruz. Bayağı e, buyurun.
bir dakika, şimdi çakmalar mı Çin'de yapılıyor diyorsunuz siz bana?
Şimdi bunlar dünyanın her yerinde yapılıyor ama Çin'de işçilik çok ucuz olduğu için, maliyeti düşük olduğu için genelde e, Çin'i tercih ediyorlar. Şimdi ben bu konuyla ilgili vatandaşlarımızı da e, uyarmak istiyorum. E, bir e, zincirde, gıda zincirinde şikayetler geldi. Birkaç vatandaşın sıkıntısı varmış. Biz bu firmaları mercek altına aldık. Bu firmaların et reyonlarında e, at ve eşek etinin olduğunu tespit ettik.
Aha.
Bununla ilgili e, Tarım ve Köy İşleri Bakanlığı'nın müfettişleriyle geçmiş tarihlerde e, bir çiftliğe baskın düzenledik. Bu baskında e, atları ve eşekleri kestikleri, bunlara Tarım ve Köy İşleri Bakanlığı sahte mührünün yapıldığı ve bunların kendi mağazalar zincirinde satıldığını tespit ettik. Bunların hepsi mühürlendi, kapatıldı. Tabii yine bir çok ünlü bir kahve markasının e, çok büyük mağazalarda satılan bir kahve, çok e, kaliteli bir kahve. E, yine biz bu İstanbul'da bir sanayi sitesinde kiremit tozuyla karıştırıldığını tespit ettik. E, yine bir peynir markasında plastik tozu.
Şimdi işte bunları söylemiyorsunuz ya, ben de buna kızıyorum.
Buyurun.
Çünkü ben öğrenmek istiyorum vatan tüketici olarak.
Evet.
Ben bunun ismini söylemem dediğiniz zaman ben şimdi kuru kahveci Mehmet Efendi'mi, bak kafamda dönüyor bunlar şimdi.
Evet.
Daha neler var söylemiyorum. Ama niye söylemiyorum? Niye? Tespit ettinizse ben bunu bileyim.
Ama bu zaten baskın yapıldı. Bunlar tutuklandı, kaldırıldı.
Ha, kalktı mı?
Kapatıldı. Tabii ki, tabii ki kesinlikle.
Ha, tamam.
Yani şimdi bize bir e, firma diyor ki benim ürünüm, en son geçenlerde bir Conta e, markası geldi. Benim ürünümün diyor aynı benzerleri aynı kutuda aynı markayla satılıyor diyor.
Hı hı.
Bununla ilgili diyor bana yardım edin diyor. Şimdi biz bununla ilgili geniş çaplı bir araştırma yapıyoruz. Bir fizibilite raporu hazırlıyoruz.
Hı hı.
Bu rapor akabinde bu sahte olarak yapılan ürünün nerede yapıldığı, ne şekilde yapıldığı, nerede imal edildiği, nerede saklandığı, nerede depolandığı, nereden dağıtıma sunulduğu.
Hı.
Bu sac ayağını çözmemiz gerekiyor.
Hı.
Zaten bunu çözdükten sonra buraya gerekli işlemler yapılıyor. Ancak yetiştiremiyoruz. İnsanlarımız kısa yoldan para kazanma yoluna o kadar çok meyilli ki, o kadar çok yatkın ki. Ne görseler taklit ediyorlar.
Evet.
Ne görseler kendisi yapamasına gidiyor Çin'de yaptırıyor.
Çin, Çin çok harikulade yapıyor.
Evet, işçilik ucuz olduğu için.
Yani rezalet bu.
Evet.
Ama e, devam edeceğiz kısa bir aradan sonra. Lütfen ayrılmayın.